Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AMBER çıkartma hilesini deneyeceğiz. Arkadaşlar ben önceden söyleyeyim. Bu hile sadece Amber'ı çıkartmıyor. Biz mesela dün videosuz olarak bir şey çektik. Sonra arkadaşlar aynı bu taktikleri denedik. Ve arkadaşlar bir sonraki gün ise bize Colette çıktı. Şimdi tekrardan yapacağız. Ama benim hesabımda değil şu an Colette, başka bir hesapta. Şimdi açılacak. Şu an hem video çektiğim için, ekranı kaydettiğim için bayağı bir yavaşladım. Bu yüzden ben açayım da geleyim. Evet arkadaşlar, az önce Jackie yoktu biliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben videoyu durdurdum ve önüme bir kutu geldi. Büyük kutu. Ve oradan da Jackie geldi. Ve arkadaşlar ben de burada 60 kupa, yani 120 kupadan birkaç tanesini harcayıp ismimi Protil yaptım arkadaşlar. Çünkü daha da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz karakter simgesine. İşte arkadaşlar burada yapacağımız şey istediğimiz bir karakter. Zaten o karakterin çıkmayacağı belli. Sadece bir karakterin üzerine basıyoruz. Sen diye bastık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Allah. Arkadaşlar şu an bir şey oldu. Birisi bana istek gönderdi ve mahvoldu. Bu yüzden de ben başka bir şeye basacağım. Olmayabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kez basıyoruz. Sonra alt rengimizi sarı yapıyoruz. Çıkıyoruz. Dükkanımıza giriyoruz. Kaynaklara gidiyoruz. Kodu giriyoruz. Buraya lan yazıyoruz. Giriyoruz. Sonrasında arkadaşlar pardon. Byron'a kadar geliyoruz. Nerede Byron? Arkadaşlar bunu deniyoruz. Arkadaşlar büyük robota 1 santim bile değmeyecek. Evet. Hemen ben şu şekilde öldüreyim şunu da. Kendisi ölür. Şu an internetin uzak çektiği bir yerde olduğum için dona dona oynuyor. Öldü.
Şuraya bombamı atacağım. Hayır. Bunları tekrardan öldüreceğim şöyle şuraya. Şimdi çıkış yapıyoruz. Arkadaşlar buranın 10 kez gelip çıkıyoruz. Nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kez girdik arkadaşlar. Şimdi ise şuradan ayarlarımıza giriyoruz. Ayarlarda dilimizi şurada Bahasa Endonezya yazıyor. Buraya Bahasa Endonezya. Üstüne Bahasa Melayu diye bir yer var. Ona basmıyoruz. Bahasa Endonezya yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hilemiz bu kadar. Şimdi biz kutumuzu biriktirip açacağız arkadaşlar. Kutuları biriktirdikten sonra size geri döneceğiz. Hemen kutularımızı biriktirip geri dönüyoruz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu an iki tane büyük kutu biriktirdim arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız. Bakalım çıkacak mı Byron ya da başka bir karakter. İlk önce bunu açıyoruz. Birazcık bekliyorum. Dokun diyene kadar falan bekleyeceğim. Bayağı bir bekleyeceğim. Çünkü bekleyince geliyor diyenler var. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar gelebilir. Gelebilir, gelebilir. Bekliyorum. Açarken birazcık bekliyorum ki karakter gelsin. Arkadaşlar bundan gelmiyor çünkü parlamıyor.
Neden?
Evet, bundan gelmedi.
Bundan 6 çıkarsa gelecek.
Evet arkadaşlar. Aa, İnşallah gelir, inşallah gelir, inşallah gelir. Bayağı bir bekleteceğim bu sefer. Çünkü diğerinde çok bekletmedim, gelmedi. Çünkü ben bir önceki hesabımda bayağı bir bekletince geliyordu yani. Çok bekletince ama yani. Açıyorum, tamam. 6 geldi. 6 geldi. Arkadaşlar 6 geldi. Ya gelecek, eminim gelecek. Lütfen gelsin ya.
Çok güzel bir karakter gelsin.
Hadi bekletiyorum, bekletiyorum. Hadi hadi hadi. Şu an bekleyeceğim. Arkadaşlar geliyor.
Hangi karakter?
Penny.
Öf ya.
Ama arkadaşlar yine de karakter geldi yani. Karakter çıkarma hilesi başarılı. Bakalım Penny'mize. Bakın arkadaşlar, Penny. Arkadaşlar siz de umarım bu hileyi denersiniz. Biz hiç beklemedik. Sadece birazcık büyük kutu biriktirdik. Umarım siz de dener ve bu şekilde mutlu olursunuz. Hoşçakalın arkadaşlar.